Arkadaşlarımdan rica ediyorum. Fatih Terim Galatasaray Teknik Direktörü, son üç maçta ortaya koyduğumuz iyi oyunlar var. Keşkelerimiz var muhakkak ama iyi ki dediklerimiz de var. Sonuçta oyuncularım kutlanacak iş yaptı. Kendilerine tebrik ediyor. Teşekkür ediyorum. Bütün rakamlarda önde olduğumuz görünüyor. üç maçta bu da beni sevindiriyor. Birinci gol Diagne'ye, bir golcüye nasip oldu. Hayırlı olsun. Büyük ve önemli bir rakam. Galatasaray'da bana hayırlı olsun. Çok mutlu edici bir şey. Maça gelince Galatasaray'a da bana da hayırlı olsun. Çok mutlu edici bir şey. Maça gelince fazla pozisyona girip gol yemememiz de bizim için artı bir puan. Heyecanlı maçlar seyrediyor bizim maçlarımızı seyredenler ve bu da beni çok mutlu ediyor. Rize maçı kadar oynamasak da oyunu çok iyi domine eden, rakibin bir isabetli şutuyla maçı bitiren, ne yapmasını gerektiğini bilen bir takım. üç puan almak en önemlisi ama oyunu bilerek, domine ederek oynamak daha mutlu ediyor. Oyuncularımı tebrik ediyorum bu oyunları için. Çok sevindim onların gol atmasına. Özellikle de sonradan Kerem'in. Oğulcan çıkmıştı, ona da çok sevindim. Bir nesil, bir jenerasyon ortaya çıkarmaya çalışıyoruz daha önceleri yaptığımız gibi. Kerem bunların içerisinde en genci. Geliş yeri kategori olarak diğerleri gibi değil. Ama çok yetenekli bir çocuk, iyi bir genç. Ona çok sevindim ve tebrik etmek istedim. Gelip defanstan topu kesmesi için onu uyardım. Doğru yaptı. Sonra topu alıp golü de attı. Kenarda offside olmasın diye dua ettim. Taylan, Oğulcan, Kerem, Ali Yavuz daha genç oyuncularımız çıkacaktır. Bugün Sekidika da girdi. O da devam edecektir. Sezon daha çok uzun. İnşallah daha sürprizlerimiz olacak. Gerçi sürprize alışmıştır Galatasaraylılar. Lanse edeceklerimiz olacak diyelim. Ömer Erdoğan, daha iyisini yapabilirdik. Mağlup olunca demek ki bazı şeyleri eksik yapmışız. Galatasaray beklediğimiz gibi karşımıza çıktı ama cevap vermeliydik. İlk yarı sekiz kontramız var ama başarılı olamadık. Bu tip maçlarda golü bulursanız daha iyi oynarsınız ama biz üçüncü bölgede daha iyi oyun sergileyemedik. Şanssız ve hatalı bir gol yedik. Deplasmanda gol yediğinizde çevirmek kolay olmuyor. Rakibi savunmadan çıkarken rahatsız etmeye çalışıp zaman zaman başarılı olduk ama kırılma noktalarında yenen gollerle motivasyonumuz düştü ve kırmızı kartta olunca maç koptu. Çarşamba günkü Erzurum maçına odaklanacağız. Evet, basın toplantılarını ekranlara... Evet, maçı değerlendirmeye devam ediyoruz. Ön plana çıkan isimlere bakarsak eğer bugün hem Galatasaray'da hem Hatay'da kimleri öne çıkartırsınız?
Bininci gol Diagne'ye yazdığı için Kilidi açtığı için Diagne diyebiliriz.
Diagne diyorsunuz.
Ya müthiş bir gol attı bir defa, onu söylememiz
Feghouli
Çok çok da güzel bir gol attı.
lazım. Ee,
Feghouli bence oyunu yani haftalardır
Feghouli ben de evet.
Feghouli, Taylan e, kesinlikle. Ben Emre Kılınç'ı da çok beğeniyorum. Ee,
Emre Kılınç'ı şuradan beğendim Ayhan Hocam. Destek olsun sana.
ben de
E, defansif anlamda inanılmaz işler yaptı bu akşam.
defansif anlamda da kat, not katkısı var.
Yani takım defansına topu geri kazanmada
hani az önce az önce topu geri kazanmaktan bahsettin sen de Tümer. E, Galatasaray kaybettiği yerde zaten hocanın en istediği, en başı istediği oyun tarzlarından bir tanesi kaybettiği yerde baskı. Kazanamıyorsan eğer daha sonradan işte ikinci bölge ya da pozisyonuna gelerek oyna gibi sürekli öyle oynatır.
pozisyonlar.
Bu akşam da özellikle mesela aslında çok ofansif bir orta saha. Yani Feghouli, Taylan, Emre Kılınç. Emre Akbaba bir tarafta, bir tarafta Oğulcan ve Diagne. Aslında çoğu ofansif oyunculardan kurulu bir takım. Ee, problem yaşayabilir mi? Yaşayabilir ama topa çok sahip olma adına gene aynı işleri gördük. O istikrardan bahsettim. Ayrıyeten topu da kaybettiği yerde baskı yaparsan daha az, daha az
Geri koşmuyorsun o zaman tabii.
Evet.
yoruluyorsun. Ee, o yüzden Emre Kılınç'ı ben de o noktada çok beğendim. Onu söylemem lazım.
Kerem'i okuyayım isterseniz. Kerem açısından çünkü e, onun heyecanını ortak alabiliriz biz de.
Tamam, onun üzerine devam edelim.
Benim için rüya bir, gibi bir gün diyor. Takım arkadaşlarım heyecanıma ortak oldu. Gol offside değil dediler. Çok stresli bir andı. Gol olsun diye bekliyordum. Ömer abi beni çok güzel gördü. Güzel devam ediyoruz. Galibiyetler alıyoruz. Serimizi devam ettiriyoruz. Güzel oynuyoruz. Şampiyonluğun en büyük adaylarından birisiyiz diyor. Gördüğünüz gibi maçın seksen sekizinci dakikasında oyuna girmişti.
Kerem de
Arkadaşlarım bulabilirlerse o gol beklentisi, yani VAR'dan kontrol edilirken gençler kenarda bir sarılarak e, adeta
Sarılarak
kutladılar.
bir penaltı vuruşunda olur. Yani seri penaltılarda takım arkadaşları bir arada böyle beklerler penaltıların atıldığı anda, öyle bir an vardı yani o fotoğrafı.
Tabii. E, o, o, onun için tabii çok özel bir gol bu. Yani e, ilk defa, ilk golü herhalde zaten ligdeki ilk golü.
Evet.
Ama beklentileri olan bir oyuncu, bunu söylemem lazım. Yani hem taraftarın hem de teknik ekibin beklentisi e, Kerem'le ilgili e, var hakikaten. E, bir defa çok süratli bir oyuncu. E, birebir kuvvetli bir oyuncu. O tabiri caizse o şimdi
gol vuruşunu da gösterdi ama.
Bitirici vuruşu da
Evet.
golde zaten aslında özelliklerini göreceğiz biraz sonra attığı golde.
gördük.
E, bitirişi de var. Yani kendi liginde, geldiği ligde de Erzincanspor herhalde yanılmıyorsam.
yirmi, yirmi bir mi dedin Ersin?
Erzincanspor'dan geldi. Evet, yirmi yirmi gol
Tabii
yirmi.
atmıştı
yirmi, yirmi golle
Önemli.
geçen sezon.
oynayan bir oyuncu. O yüzden çok beklentisi olan bir e, arkadaşımız Kerem. E, önemli bir gol onun adına.
Futbol, futbol hayatın ta kendisi diyoruz çoğu zaman. İçinde birçok <laughs> duyguyu barındırıyor. Şimdi Galatasaray takımında forma şansı bulmuşsunuz. Maç iki sıfır oyuna girdiniz. Ömer Bayram çıkardı. Vurdun, ağlara gitti. Sevindin. Hakem V A R kontrolüne gitti. Offside mi değil mi diye.
Yıkıldım.
Tamam. O aradaki beklenti işte geçmeyen zaman dilimi orası. Ee, Bence, bence sonu güzel bitti Kerem adına. Beklemiş olması, ondan sonra golün verilmiş olması da son derece güzel. Bu da bir anlam kattı. Hiç unutulmayacak anılar arasına girdi onun ilk golü için. Ee, yolu uzun olsun, yolu açık olsun. Ayhan Hocam yeteneklerinden bahsetti. Gözümüze çarptı bu akşam. Hem goldeki koşusu hem bitiriciliği açısından bir, bir şey gördük orada yani.
Ya gösterdi çok kısa sürede olmasına rağmen ki bundan önce iki maçta da seksen dokuz doksanıncı dakikalarda oyuna girmişti.
Ve üç beş dakika oynadı ama bir şey hemen bir ışık vermişti yani, doğru.
Ya kaliteyi, kalite olduğu zaman bir dakika bile olsa topu ayağına aldığında görüyorsunuz.
Görüyorsun.
Koşusu, gol vuruşu bence çok kaliteliydi.
Mükemmeldi. E, maçın iyilerine gelirken Emre Taşdemir'i de söylememiz lazım, atlamamak lazım diye düşünüyorum. Martin'le bu, Martin'i de bunu katmak istiyorum. E, şimdi Emre Taşdemir de sakatlıkları olan bir oyuncu. Genel olarak e, ligde hep dönem dönem çok uzun sakatlıkları yaşayan bir oyuncu ama milli takıma da yükselmiş bir oyuncudan bahsediyoruz ve beklentileri yüksek olan bir oyuncu. Kulübün de beklentileri var. Ee, Saracchi'nin yokluğunda çok soru işaretiydi Emre Taşdemir'in. Özellikle bu akşam çok beğendiğimi söylemem lazım.
İki haftayı iyi geçirenlerden o da.
Yani evet.
Geçen hafta da iyi oynamıştı. Bu akşam da iyi oynayanlardan.
Yani maçın iyilerinden bir tanesi de Emre Taşdemir'i mutlaka e, yazmamız lazım. Buna Martin'i de ekliyorum ben. Marcao her zaman Marcao. E, Donk da dediğimiz gibi oyun başlangıcı açısından, geriden oyun kurma açısından
Ne diyorsun Luyindama Marka, Marka Donk ikilisine?
maça göre değişir diye dışarıda oynayacağın rakip oyuncuların özellikle fiziksel özellikleri çok süratli bir oyunda, çok geniş alanda oynamaya kalktığında
Değişebilir değil mi? Sanki iç saha oyununa daha yatkın ama Marka Donk ikilisi. İç saha oynuyorsan.
işte o bir tercih olacak bundan sonra. Şimdi Donk tabii sürekli her girdiğinde her sene bir şekilde hocanın aklını hep karıştırdı. Hem altıya koydunuz oynadı, işte sekize koydunuz oynadı, dokuza koydunuz zaman zaman <laughs> oynadı, orada da oynadı.
Doğru.
Hep bir başarısı var, bir istikrarı var. E şimdi hoca ciddi anlamda tabii Donk mu, Luyindama mı? Ben e, her zaman Luyindama'yla taraftarıyım. E, daha atletizmi olan, daha birebiri çok güçlü olan. Ben stoperin stoper daha çok karakteri olan bir oyuncudan yanayım. Bunu e, Lemos, Serdar örneğinde de
O zaman Luyindama Donk diyorsun sen. Marcao'yu oynatmıyorsun.
yok Marka, <laughs> Marcao Luyindama derim ama şu an tabii performans olarak en azından oyun kalitesi olarak e, Donk'tan daha çok şey alıyor Galatasaray şu an için.
Emre Akbaba'dan yani o beklentinin altında kalıyor. Oyunun içinde de düşüşler yaşıyor. O kaliteye sahip beklenti fazla. Bugün mesela çok görmedim oyunun içinde.
Hala sayamadık aslında değil mi?
Dönem dönem say-
İyiler arasında
E,
sayamadık sonuçta.
tam sayamıyoruz.
Emre Akbaba'yı notların arasına almıştım
Evet.
Yani izlerken de Ayhan
Tuncay. İyi hatırlattın.
Evet.
Hocama dedim ki bir
İşte ve geçen haftayı da bay geçti ama şimdi çok yoğun bir maç trafiği bekliyor Atakaş Hatayspor'u.
Ee, on dördüncü hafta itibariyle hafta içi hafta sonu maçlar oynanmaya başlayacak Süper Lig'de ama Hatay buna biraz daha erken başlayacak. Şu anda gördüğünüz gibi dokuzunda Erzurumspor'la mücadelesi var. Hafta içerisinde çarşamba. Daha sonra on iki Aralık'ta on ikinci hafta mücadelesinde Karagümrük'le mücadele edecek. on beş Aralık'ta Ankaragücü deplasmanına gidiyor. Yine o erteleme mücadelesini oynayacak. on dokuz Aralık'ta Göztepe deplasmanı var. on üçüncü hafta mücadelesi ve yirmi iki Aralık'ta da hafta içi maçlarıyla birlikte on dördüncü haftada da Trabzonspor karşılaşması var. Bayağı yoğun ve çok çok yani şu e, maçları aslında on on iki gün içerisinde üç günde bir maç trafiğine çıkacak bir Hatayspor'u görüyoruz. Evet, belki maç yapmadılar ama bundan sonraki süreç Ömer Hoca açısından biraz daha sıkıntılı olacak. Az önce Diagne'nin gol sevincinde bir fotoğraf vardı.
Zor, zor bir programdı.
Arkadaşlarımdan rica edeyim. Belki e, merak edenler olabilir. En azından onun açıklamasını da yapmış olalım. Diagne'nin gol sevincinden sonraki fotoğrafını ekrana verebilir misiniz Yasin? Evet. Bu gol değerli izleyiciler, Papa Diop e, Senegal futbolunun çok önemli isimlerinden birisi. Maalesef e, geçtiğimiz hafta yanılmıyorsam yirmi dokuzuydu herhalde hayatını kaybetti. Senegal futbol dünyası açısından son derece önemli, değerli ve genç yaşında, kırk iki yaşında hayatını kaybeden bir isim. E, hatta devlet töreniyle e, defnedildi.
Evet Ersin Bey. Devlet töreniyle defnedildi.
E, evet, e, çok değerli bir oyuncuydu. Birçok takımda forma giydi. Senegal milli takımında da yıllarca forma giyen isimlerden birisiydi. Diagne'de attığı golden sonra ona olan saygısını gösterdi.
Maç öncesi ısınmada da üstündeydi.
Isınmada da yine üzerindeydi bu forma.
Diagne'nin üzerindeydi.
Golden sonra da gitti ve bu gol aynı zamanda Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray'ın birinci resmi golü olduğunu da ifade edelim. Hem Diop'un anısına hem de Diagne'nin attığı gol Fatih Terim'in birinci golü olması adına kıymetli bir gol olarak da e, kayıtlara, istatistiklere de geçmiş oldu diyebiliriz.
Bir, bir taziyede e, hatırlatma olarak ben yapayım.
Buyurun.
Aberhun'u da kaybettik biliyorsunuz. Şey, e, Rize Sporlu es, eski oyuncusu.
Evet, evet. Çaykur Rizespor'un eski oyuncusu
O da kansere yakalandı, elim hastalığa yenik düştü.
maalesef. O da çok gençti, otuz iki yaşındaydı.
Onun da ailesine başsağlığı dileyelim. Onun da e, toprağı bol olsun, mekanı cennet eylesin.
Cennet olsun.
E, ışıklar içinde e, yatsın, uyusun. E, genç yaşta olunca gerçekten bir meslektaşı kaybedince işte e, Diagne'nin ısınmadaki görüntülerini izlerken, gol sevincini izlerken bir meslektaşımızı kaybettiğimizde de hep aynı tazi, aynı hatıralar hafızamıza geliyor. Ben de antrenmanda e, ülkemizde top oynayan takım arkadaşım da benim. De Nigris'i kaybetmiştik. Bugün bir kez daha bugün bir, bugün bir kez daha anısıyla e, bir kez daha analım.
Biliyorum, evet. Evet, Meksikalı.
Ona da başsağlığı, e, Allah'tan rahmet dileyelim. Bir kalp krizi sonucu. Çok etkileniyoruz. E, hafızalarımız çok diri kalıyor o konuda. Meslektaşımızı kaybettiğimiz dakika.
Ee, zor iş. kırk iki yaş çok erken Er- Ersin.
Çok doğru.
Çok.
Tabii yani yıllarca e, futbol oynuyorsunuz, sağlıklı bir bünyeye sahipsiniz aslında ama işte ne zaman neyle karşılaşacağınızı hiçbir şekilde bilmiyorsunuz.
Hayat böyle bir şey tabii.
Evet.
Çok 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 zor bir süreç. Ee, ama yine söylüyorum, kırk iki yaş hakikaten çok erken yani. Allah herkese sağlık, sıhhat, uzun ömürler nasip eylesin.
Amin. Amin. Amin.